Bugün size harika bir üründen bahsedeceğim. Amway deodorant ve rolon. İnsan sağlığına zarar vermeyen ama aynı zamanda kötü kokuları gideren inanılmaz güzel bir ürün. Hayatımızı kolaylaştırıyor. Yaz kış kullanabileceğiniz bir ürün. Peki bunun muadillerinden farkı ne? Şimdi size onu göstereceğim. Piyasada pek çok ürün var. Hepsi çok güzel koktuğunu iddia ediyor. Bakalım sağlıklı mı? Bu piyasadan bir ürün. Bunu çalkaladım ve şöyle bir eczane poşeti var. Hani market poşetleri var ya, üzerlerinde yazılar var. Bakalım bu yazıya sıkıyorum. Şuradaki yazıya sıkıyorum arkadaşlar. Sıktım. Birkaç saniye içinde siliyorum. Bakın. Gördünüz mü? Yazı tamamen çıktı. Yani birkaç saniyede e, bunu koltuk altımıza püskürttüğümüzü düşünürsek oradaki lenf bezleri ve ter bezlerine neler yapar bilmiyorum. Şimdi bizim ürünümüzü sıkacağım. Amway deodorant. Onu da hemen şuradaki yazıya sıkıyorum. Gene temiz bir peçete aldım. Bakın. Şimdi öbürünü gösteriyorum. Ve işte. Bunu bütün deodorant markalarıyla denedim. Bizimki gibi sağlıklı olanı maalesef yok. Onun için önce kendinize bir iyilik yapın ve lütfen Amway deodorant yaz kış çoluk çocuk kullanabilirsiniz.